En Fizik'ten hepinize sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle öz kütle üzerine soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım gençler. İlk örneğimiz. Evet, bir grafiğimiz var. Sabit basınç ve sıcaklık altında maddelerin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Maddelerin öz kütlelerini kıyaslayalım demişiz. Evet, öz kütle formülümüz neydi arkadaşlar? D eşittir M bölü V yazıyorduk. Şöyle bir kalp yapıyorduk hatta. M bölü V'ye çevirmiştik. Bunun üzerinden her bir madde için yerine yazacağım arkadaşlar. Dx eşittir. Hemen bakalım grafikten X'in kesiştiği noktalar. Bakıyorum şöyle gençler. 2M'e 6V. Öyleyse 2M bölü 6V. Sadeleştirirsem M bölü 3V. Hemen Y'ye bakıyorum. Dy eşittir. Grafiğin ortak kestiği yerler bakıyorum. 6M'e 6V. O zaman Y için ne yazıyorum? 6M bölü 6V. Bu Y için zaten tam köşe tam köşe gittiği için arkadaşlar 4M bölü 4V de alabilirsiniz. 2M bölü 2V de alabilirsiniz. Y'nin çizgisi tam köşelerden geçecek şekilde gitmiş. Şunlar sadeleşsin. M bölü V. Evet, gelelim Z'ye. DZ eşittir 6M bölü 2V arkadaşlar. Bakın kestiği yerden bakıyorum. 6M bölü 2V. Bu da ne oldu? 3M bölü V. O zaman kıyaslayalım. M bölü V'ler sabit. Bunun katsayısı 3. Bununki 1. Bununki 1 bölü 3. Öyleyse öz kütlesi en büyük olan Z. Daha sonra Y. Y'ninki 1. Daha sonra 1 bölü 3 katsayısıyla DX olacak şekilde sıraladım. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Kütle ve hacim bilgileri verilen KLM maddelerinden hangi ikisi kesin türdeştir? Evet sevgili gençler, hangi ikisinin kesin türdeş olduğu bu tip sorularda neye bakıyorduk biz? Öz kütle ayırt edici bir özellik, evet, ama hangi durumlarda demiştik arkadaşlar? Sabit basınç ve sabit sıcaklık altında öz kütle ayırt edici özelliktir. Basınç sabittir diye zaten vermişiz. Öyleyse sabit sıcaklıkta öz kütleleri aynı olanlar kesinlikle aynı maddelerdir diyebiliriz. Hemen bakalım öyleyse öz kütlelerine. DK eşittir.
M bölü V 120 bölü 40. Yazalım 120 bölü 40. Ne yaptı arkadaşlar? 3 gram bölü santimetre küp. Sıcaklığımız 25 santigrat derece. D, L'ye bakıyorum. 90 bölü 30. 90 bölü 30. 3 gram bölü santimetre küp. Sıcaklığı 15 santigrat derece. D, M'ye bakıyorum arkadaşlar. 150 bölü 50. 150 bölü 50. Ne yaptı? Yine 3 yaptı. 3 gram bölü santimetre küp. Sıcaklığı 25 santigrat derece. Aynı sıcaklıkta öz kütlelerinin eşit olmasını istiyorum. Bunların üçünün de öz kütlesi eşit ama sıcaklıkları farklı. Bana lazım olan hem sıcaklığı hem de öz kütlesi aynı olan maddeler arkadaşlar. Öyleyse K ve M maddeleri kesinlikle aynı maddedir diyebilirim. Evet, gelelim diğer örneğimize. Yine vermişiz. 3 tane madde var arkadaşlar. Kütle, hacim ve sıcaklık değerleri. ABC maddelerinin aynı cins olup olmadığı ile ilgili ne söylenebilir? Basınç yine sabit. Evet, söyleyeceğimiz şey belli arkadaşlar. Sabit sıcaklık altında öz kütleler aynıysa aynı madde olabiliyor demiştik. Ama burada bakıyorum sıcaklıkları da farklı. Bir de o zaman A, B, C'nin öz kütlelerine bir bakalım. A maddesinin öz kütlesi DA eşittir 40 bölü 60. Şöyle aldım, sadeleştirdim. Ne yaptı arkadaşlar? 2 bölü 3 gram bölü santimetre küp. Sıcaklığı kaç? 30 santigrat derece. B'ye bakalım. DB eşittir 100 bölü 80. 100 bölü 80. Sadeleştiriyorum. 5 bölü 4 mü yaptı arkadaşlar? Gram bölü santimetre küp. Sıcaklığımız 10 santigrat derece. C'ye bakalım. DC eşittir 20 bölü 16. Sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 4. Yine 5 bölü 4 gram bölü santimetre küp. Sıcaklığımız 40 santigrat derece. Evet, elimde bu bilgiler var. Şimdi gelin öncüllere göre yorumlayalım arkadaşlar. Birinci öncülde A ve C maddeleri demişiz. Şimdi A ve C maddelerine bakıyorum. A ve C maddelerinin sıcaklıkları da farklı, öz kütleleri de farklı arkadaşlar. Bu iki madde için şunu düşüneceğim. Bunları aynı sıcaklıkta buluşturduğumda öz kütleleri aynı değere ulaşabilir mi? Buna bakacağım arkadaşlar. Hemen bakalım. Biri 30 santigrat derecede, biri 40 santigrat derecede. Ben bunların ikisini de mesela 40 santigrat derecede yorumlamak istersem. C'ninki zaten 40 santigrat derecede 5 bölü 4.
A'nınkine bakıyorum. Bunu 40 santigrat dereceye çektiğim zaman ne demiştik? Sıcaklıkla öz kütle ters orantılı. Neden? Sıcaklık arttıkça hacim artar. M bölü V oranından D eşittir M bölü V'den sıcaklık arttıkça hacim artar ve öz kütle azalır. O yüzden ben A'nın sıcaklığını 30 santigrat dereceden 40 santigrat dereceye getirdiğim zaman bunun öz kütlesi daha da azalacak. Ben ne istiyorum? Bunun öz kütlesi de artıp 5 bölü 4'e eşit olur mu acaba? Olmaz arkadaşlar. 30 dereceyi 40 dereceye getirdiğimde A'nın öz kütlesi azalıyor. Eşitlenmiyorlar. Tam tersini yaptığımda yine aynısı olur. C'nin sıcaklığını 40 santigrat dereceden 30'a düşürdüğümde sıcaklık azaldığında öz kütle artar. Bu sefer bu 5 bölü 4'ten daha büyük bir değer olacak. 2 bölü 3'e eşit olamayacak. O yüzden A ve C aynı maddelerdir diyemem arkadaşlar. Birincisi gitti. İkinciye bakıyorum. A ve B aynı madde olabilir. A burada, B burada. Birinin öz kütlesi 2 bölü 3, diğerininki 5 bölü 4. Bunları da yine aynı sıcaklık derecesinde düşünelim. Alttaki B'yi 30 santigrat dereceye getirdiğimi düşünüyorum. Sıcaklık arttığı zaman öz kütle ne yapar? Azalır. 5 bölü 4'ten daha küçük olacak. Sıcaklığını 30'a getirdiğimde B'nin öz kütlesi 5 bölü 4'ten daha küçük olacak ve belki de 2 bölü 3'e eşit olabilecek. O yüzden ikincisi olur arkadaşlar. Olabilir yani. Üçüncü öncüle bakıyorum. B ve C aynı madde olabilir demişiz. B ve C'nin öz kütleleri aynı, sıcaklıkları farklı arkadaşlar. Ben bunları aynı sıcaklık değerinde buluşturduğumda mesela C'yi 10 santigrat dereceye çektiğimde sıcaklığını azaltmış olurum. Öz kütlesi ne yapar? Artar. Aynı sıcaklık değerinde öz kütleleri farklılaşır. O yüzden B ve C içinde aynı madde olabilir diyemem sevgili gençler. Evet, bu da bu şekilde yorumlama ağırlıklı güzel bir örneğimizdi. Geçiyorum diğer örneğimize. Boş bir kabımız var. Sıcaklığı değişmeyen, sabit debili sıvı akıtan bir musluk ile tamamen dolduruluyor. Evet, sabit debili sıvı ne demekti arkadaşlar? Aynı zaman aralıklarında aynı miktarda sıvı akıtıyor. Yani akış hızı değişmiyor. Kabın içinde biriken sıvının zamana bağlı grafiklerinden hangileri doğrudur? Bakalım gençler. Kütle zaman grafiği. Evet, kütle zaman grafiği, bakın sabit debili ifadesi Birim zamanda akıttığı sıvı miktarının değişmemesi bize neyi gösterir arkadaşlar? Bu sabit debi ifadesinden dolayı sıvının kütlesi ve hacmi düzgün bir şekilde artar. Çünkü birim zamanda aynı miktarda sıvı akıyor. O yüzden kütle zaman grafiği doğru. Kütle zaman grafiği gibi hacim zaman grafiği çizmeliydim arkadaşlar. Hacim zaman grafiği de bu şekilde olur. Çünkü sabit debili. Aynı zaman aralıklarında aynı metreküp miktarda su akıyor. Şu şekilde nasıl olabilirdi arkadaşlar? Yükseklik zaman grafiği deseydi ya da sıvı basıncı zaman grafiği deseydi o zaman bu şekilde olabilirdi. Bu da gitti. Buna bakıyorum. Öz kütle zamanla ne yapıyormuş arkadaşlar? Zaman sabit, öz kütle artıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Zaten sıcaklığı değişmiyorsa akan sıvının öz kütlesi sabittir. Böyle bir grafik zaten çizemeyiz sevgili gençler. Sadece birinci grafiğimiz doğru olmuş oldu. Evet, hemen geçiyoruz diğer örneğimize. 3 özdeş kap. Bir bu şekilde durmuş, bu şekilde, bu şekilde. X, Y, Z sıvıları şekildeki gibi konulmuştur. Sıvıların kütleleri eşit olduğuna göre öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye soruyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ne demişiz? Kütleleri eşit. O zaman şuraya bir yazalım. Mx eşittir My eşittir Mz. Öz kütleleri kıyaslayacağım. Başka bana kimler lazım? Hacimler lazım. En fazla hacim X'te bakın ne yapmış? Kabın tamamını doldurmuş. Öyleyse Vx büyüktür. Y sıvısı geniş olan kısmı doldurmuş. Z sıvısı dar olan kısmı doldurmuş. O yüzden Y'nin hacmi de Z'nin hacminden daha büyüktür. Öyleyse neydi bizim kuralımız? D eşittir M bölü V. Kütle sabit mi? Sabit. Öz kütle ile hacim ters orantılı. Hacmi küçük olanın öz kütlesi en büyük olur. Öyleyse en büyük öz kütle Z'de, daha sonra Y, daha sonra X olacak şekilde sıralıyoruz sevgili gençler. Evet, geçiyorum diğer örneğime. Boyutları verilen dikdörtgen prizmanın kütlesi 2,4 kilogram. Prizmanın kütlesi 2,4 kilogram olduğuna göre prizmanın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olur? Evet, hemen öz kütle formülümü tekrar hatırlıyorum. M bölü V. Ben bunu hangi birim olarak bulacağım arkadaşlar? Gram bölü santimetre küp olarak bulacağım. Öyleyse kütleyi gram, hacmi de santimetre küp olarak yazmalıyım.
2,4 kilogram. Bunu grama çevireceğim. Hacmi de santimetre küp cinsinden bulacağım. Hemen şöyle yerine yazayım. D eşittir. Kütle 2,4 kilogram. 2,4 kilogram kaç gram eder arkadaşlar? 3 0 yani 1000 ile çarpıyorum. 2400 gram bölü hacim santimetre santimetre metre. Öyleyse şu metreyi bir santimetreye çevirelim arkadaşlar. 0,6 metre kaç santimetre yapar? 1 metre 100 santimetredir. 100 ile çarpıyorum. 1, 2. Ne oldu? 60 santimetre. Öyleyse hacim içinde A çarpı B çarpı C'yi şimdi rahatlıkla yazabilirim. Hemen yazalım. Ne yazacağım? 60 çarpı 40 çarpı 5. Evet, gelelim işlemimize. Ne oldu? 2400 bölü burası ne yaptı? Şöyle alayım. 60, 40, 5 olarak alayım arkadaşlar. Daha rahat işlem yapalım. 2 sıfırları götürelim. 24'ü 4'e böldüm. 6. 6 ile de 6 gitti. Ne kaldı? 1 bölü 5. Bu da ne yapar arkadaşlar? 0,2 gram bölü santimetre küpmüş prizmanın öz kütlesi. Evet, devam ediyoruz hemen. Boşken 75 gram olan şekildeki kabın içine bir kenarı 5 santimetre olan içi tamamen dolu küp yavaşça bırakılıyor. Küpün de bir kenarı 5 santimetreymiş. Şuraya alalım. Yavaşça bunun içine bırakıyormuşuz arkadaşlar. Şöyle bir bırakalım küpümüzü. Yavaşça içine bıraktık. Şöyle buraya oturmuş olsun. Ve kap 700 gram ölçülüyor. Boşken 75 gramdı. İçine bu küpü bırakınca 700 gram olarak ölçtük. Kaptan sıvı taşmadığına göre küpün yapıldığı maddenin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Hemen bakalım arkadaşlar. Burada neleri konuşuyorduk? Önce bir toplam kütleyi yazalım mı arkadaşlar? Toplam kütle ne kadar olmuş? 700 gram. Bu 700 gramın içinde ne var? Kabın boşkenki kütlesi var. M kap. Artı içindeki suyun kütlesi var. M su diyelim. Başka küp var içinde. İçinde küpün kütlesi olacak. Onu da M küp diye şöyle belirtelim. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Kabın kütlesi belli. Boşken 75 gram. Yerine yazıyorum. 700 eşittir 75 artı M su artı M küp.
Şimdi ben suyun kütlesini bulacağım arkadaşlar. Suyun kütlesini nasıl bulurum? Onu şurada şöyle yapalım. Suyun kütlesi M su eşittir V su çarpı D su. Kabımızın içinde su var. Öz kütlesini de verdik. Kabın içindeki suyun hacmi ne kadar? 250 santimetre küp. Suyun öz kütlesi ne kadar? 1. Öyleyse çarptım arkadaşlar. Suyun kütlesi kaç gram? 250 gram. Bakın biz bunu şöyle genelleyeceğiz arkadaşlar. Suyun öz kütlesi 1 olduğu için hacmi ve kütlesi aynı değerde olur. Su için bu geçerlidir. Yani suyun hacmi 250 santimetre küpse bunun kütlesi de 250 gramdır. Hemen öyleyse yerine yazalım. 700 toplam kütlemiz 75 artı 250 suyun kütlesi artı küpün kütlesi. 700 eşittir. Burası ne yaptı arkadaşlar? 325 mi? 325 artı M küp. Buradan küpün kütlesini ne olarak buluyorum? 700'den 325 çıkardığımda 375 gram. Evet. Bize bunu sormuyor. Neyi soruyor arkadaşlar soru? Küpün yapıldığı maddenin öz kütlesi. Öyleyse hemen küp için D eşittir M bölü V'yi yazalım. Küpün kütlesini kaç buldum? 375. Küpün hacmini bulabilir miyim? Bulabilirim. Küp hacmini nasıl hesaplıyordum? A küp olarak. Öyleyse bunun hacmi 5 çarpı 5 çarpı 5. Ne geldi öyleyse küpün hacmi? 125 santimetre küp. Onu da getirip burada yerine yazalım arkadaşlar. 375 bölü 125. Ne yaptı? D eşittir 3 gram bölü santimetre küp yaptı. Evet, bu da böyle bir sorumuzdu. Hemen devam ediyoruz. 80 gram kütleli patates su dolu dereceli silindire atılınca 20 gram su taşmaktadır. Evet, 20 gram su taşıyor. Patatesimiz 80 gram. Buna göre patatesin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Evet arkadaşlar, burada taşan bir miktar sıvı var. Ne kadarmış? 20 gramlık su taşıyor. Buna ne diyelim? M taşan. Taşan su 20 gramsa öyleyse arkadaşlar taşan suyun hacmi ne kadardır? V taşan Hani kütlesi 20 gramsa suyun hacmi de 20 santimetre küp demiştik. Öz kütlesi 1 olduğu için. V taşan olarak da 20 santimetre küp buraya alayım. Şimdi bu taşma sorularında biz ne diyorduk arkadaşlar? İçine attığımız cisim kabın tabanına değecek ve çözünmeyecek. Bu şartla buradan taşan sıvı hacmi cismin hacmine eşit demiştik. Yani ne kadar cisim hacmi giriyorsa taşan sıvının hacmi o kadardı. Taşan sıvının hacmini biliyorum, 20 santimetre küp. Öyleyse içine attığım cismin hacmi ne kadar arkadaşlar? Taşan sıvının hacmi kadar ve 20 santimetre küp. Kim bu? Cisim dediğimde patates. Patatesin hacmi 20 santimetre küp. Kütlesi belli mi? Belli. Patatesin kütlesi de 20 gram. Bu da M patates. Pardon, 80 gram. Şöyle. Patatesin kütlesi de 80 gram. O zaman hemen yerine yazalım arkadaşlar. D eşittir M bölü V. Patatesin kütlesi 80. Patatesin hacmi 20. Sadeleştirdim. Ne oldu arkadaşlar? Patatesin öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp oldu. Evet, geçiyorum hemen diğer örneğime. Bir kap öz kütlesi 1,8 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile dolu iken 240 gram. Öz kütlesi 1,2 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile dolu iken 210 gram geliyor. Kabın boş kütlesi kaç gramdır? Şöyle arkadaşlar bir kap alayım. Bu kabı önce neyle doldurmuşuz? Öz kütlesi 1,8 olan sıvıyla doldurmuşuz. Kabın toplam kütlesi 240 gram gelmiş. O zaman yazalım, 240 eşittir kabın boş durumdaki kütlesi artı içine koymuş olduğum bu 1,8'lik sıvının kütlesi. Şöyle olmaz mı? Hemen düzenleyelim. 240 eşittir M kap artı M sıvıyı da nasıl yazıyordum? V sıvı çarpı D sıvı diye yazarım. V sıvı dediğim sıvılar konuldukları kabın hacmini alırlar. O zaman onu da şöyle düzenleyeyim. 240 eşittir M kap artı şuraya ne diyeceğim? Bu kabın hacmi V olsun. Sıvının öz kütlesi neymiş? 1,8. Şöyle biraz daha düzenli yazmak istiyorum. 240 eşittir M kap artı 1,8 V.
Aynısını ikinci sıvıyı dolduruşumuz için de yazalım. İkinci sıvıyı koyduğumda 1,2'lik sıvı koyduğumda 210 gram geliyormuş. O zaman 210 eşittir M kap artı öz kütlesi kaç? 1,2. Kabın hacmi yine aynı V. Evet, bunun içini dolduruyor tamamen arkadaşlar sıvılar. Bu şekilde denklemimizi oluşturduk. Şimdi bunları taraf tarafa bir götürelim, oranlayalım, bir şeyler yapalım arkadaşlar. Ne yapabiliriz bu iki denklem üzerinden? Çıkarma işlemi yapsam, şuraya eksi, şuraya da eksi koysam. 240'tan 210 çıktı, 30 eşittir. M kaptan M kap çıktı, bunlar gitti. 1,8'den 1,2 çıktı, 0,6 V. Öyleyse V buradan ne geldi arkadaşlar? 50 santimetre küp. Kabın hacmi 50 santimetre küp. Bizden kabın boş kütlesini soruyor. O zaman ya şu denklemde ya şu denklemde yerine koyacağım, bulacağım. Hangisinde koyalım? İlk denklemde koymak istiyorum ben. 240 eşittir M kap artı 1,8 çarpı 50. Ne oldu? 240 eşittir M kap artı 90. Evet. Öyleyse M kap ne geliyor? 150 gram. Evet. Bu da bu şekilde bir örneğimizdi. Hemen devam ediyoruz. Çevirebilirsek. Evet, şöyle alayım. Evet, diğer örneğimizle devam. Öz kütlesi 0,8 gram bölü santimetre küp olan bir tahta parçasının içine bir oyuk açılıyor. Tahta parçasını şöyle çizelim arkadaşlar şuraya. Tahta parçasının içine bir oyuk açmışız. Bu oyuk öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile dolduruluyor. Sıvının öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp. Bu durumda tahtanın kütlesi öncekine göre 48 gram artıyor. Bu oyuğun hacmi kaç santimetre küptür onu soruyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyuk sorularında hiç uğraşacak bir durumumuz yok. Yapacağımız tek şey var. Formülü yazacağım. Neydi bizim formülümüz? Hani D eşittir. Kalp yapıyordum. M bölü V. Buradan M'i çektiğim zaman bakın M eşittir D çarpı V yazıyorum. Bunların altlarına da bakın bir oyuk var. Yani bir fark oluşturuyorum arkadaşlar. Bir kütle farkı oluşturuyorum.
Bir öz kütle farkı oluşturuyorum. Bir hacim farkı oluşturuyorum. Oyuk sorularını tamamen bu şekilde çözüyoruz. M fark. Bakın öncekine göre ne kadar artmış? 48 gram artmış. Demek ki 48 gramlık bir kütle farkı var. Buraya 48 dedim. Eşittir. Öz kütleler arasındaki fark. Tahta parçasının öz kütlesi 0,8. Koyduğum sıvınınki 2. Aradaki fark nedir? 2 eksi 0,8 çarpı V fark dediğim kimdir arkadaşlar? Oyuyorum. Oyuk buradaki fark şeklinde ortaya çıkan hacimdir. Bakın kendiliğinden denklem oluştu. 48 eşittir 1,2 çarpı V oyuk. Her iki tarafı da 1,2'ye böldüğüm zaman V oyuk yani oyuğun hacmi 40 santimetre küp oluyor sevgili gençler. Evet, hemen devam ediyorum. Son örneğimle. Kütle hacim değerleri verilen bilezikler altından yapılmıştır. Hangi bileziğin ayarı en yüksektir? Altının öz kütlesi 19,3 gram bölü santimetre küp. Evet arkadaşlar, ayar kelimesi için ne demiştik? Ayar bir nevi öz kütle demektir demiştik. Öyleyse bu bileziklerden hangisinin öz kütlesi saf altının öz kütlesine en yakınsa o daha saftır. Yani ayarı daha yüksektir. Öyleyse öz kütlesi 19,3'e en yakın olanı bulacağım ben. Hadi bulalım. A'dan başlayalım. DA eşittir M bölü V 8 bölü 0,8. Şöyle götürdüm. 80 bölü 8 oldu. Kaç geldi arkadaşlar? 10 gram bölü santimetre küp. B'ye bakalım. DB eşittir 16 bölü 0,8. 160 bölü 8 ne oldu? 20 gram bölü santimetre küp. Evet, devam ediyorum. C'ye geleyim arkadaşlar. DC eşittir 9 bölü 1,5. 90 bölü 15 demek. 6 gram bölü santimetre küp. D'ye gelelim arkadaşlar. 13 bölü 1'den bununki zaten 13 gram bölü santimetre küp. E'ye geleyim arkadaşlar. DE eşittir 14,4 bölü 1,2. 144 bölü 12 demek. Bu da ne geldi arkadaşlar? 12 gram bölü santimetre küp.
Ne demiştik? Altının öz kütlesi 19,3 olduğu için bu bileziklerden hangisinin öz kütlesi 19,3'e en yakınsa o en saftır ve en ayarı yüksek olandır. Ayarı en yüksek olandır. Evet, bakıyorum. Hangisi? 10 değil 20 var. Evet arkadaşlar. 19,3'e en yakın olan B bileziğinin öz kütlesi. O zaman demek ki en saf olan ve ayarı en yüksek olan bilezik B bileziğidir diyebiliriz sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bu ayarları bilmekte de fayda var. Günlük hayatta da bakın bunlar kullandığımız şeyler. Herhangi bir ürünün, yaptığınız işin değerini bilmeniz bence çok çok önemli. Hemen şöyle küçük bir nükte anlatacağım. Zamanın birinde bir adam antika bir halıyı satışa çıkarmış. Sokak sokak dolaşıp satmaya çalışıyor ve bir taraftan da şöyle bağırıyormuş. 100 lira, 100 lira, antika halı 100 lira. Kısa sürede antika halıya alıcı bulmuş ve satmış, parasını almış. Adamın yanından geçmekte olan başka bir adam şaşkınlıkla sormuş. Demiş ki, arkadaş bu değerli halıyı neden 100 liraya sattın? Adam şaşırmış ve şöyle demiş. 100'den daha büyük sayı var mı ki? Evet, bilmek, bilmek, bilmek. Bilmek gerçekten çok çok önemli sevgili gençler. Kanalıma halen abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olsunlar. Bildirimlerinizi açık tutun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.